Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Sniper Oyun T V'ye hoş geldiniz. Last of Us değişiklik kaydedildi. Oynuyoruz. Hadi. Ne yaptın? YouTube açmaya çalışıyorum da arkadaşlar. Hı. Yani az önce koptu ya. Ses, internet koptu. Evet, Last of Us oynuyoruz arkadaşlar. Biraz önce uzun bir video yapacaktık ama nasıl oluyorsa iki saat sonra oyun kopuyor. bire kadar gideriz. Ondan sonra hayırlı işler yatarız. Hmm. Pompalıya hiçbir şey vermedik. Bu ne? Stabilite. Cephane doldurma. Hasar. Stabilite önemli. Çünkü ateş ettiğin zaman silahın ağzı böyle geri tepiyor. Abi ödüm koptu bitti. Niye? <laughs> Hayırdır? Yeni game mi geldi? Nereden şimdiye kadar? Sonradan izleyenler olursa iki saati iyi. He, finale herhalde az kaldı ya. Ben, tahminim öyle. Pompalıya özeneceğiz biraz. Pompalı yapacağız. Biraz daha var ama belki bitiririz. Ben oynayalı sene yani bir sene mi iki, iki sene oldu oynayalı bunu en son oynadığımda. Şimdi tabii ki ayrıntıları bilemem. Bakalım ne olacak. Evet, gördüğünüz gibi silahlarımızın mermisi yok. Yakalandığımız zaman da yalvaracağız. Vurmayın diye. Nereye gidiyoruz ki ya?
He, şu kolu kırık. İşlerim vardı. Biz de derin, derin izliyorsun. Ne iş, hayırdır? Nereye gittin? Ev işleri mi? Şimdi biz burada kolu kırık bir çocuk bıraktık ya. Nerede bıraktık? Burada mıydı? Değil. Şurada bir evde ev işleri mi? Burada Allah Allah. Şu evde bak bıraktık.
Siktir ya. Evlat, orada mısınız?
Oo. Hayırdır?
Daha fazla yaklaşma.
Benim.
Dur dur. Bizi öldüreceksin, dur.
Affedersin.
Durumu nasıl?
İyi değil. Anlaşıldı. Kol gitmiş.
Kolunu oynatacağım. Bana yaslan.
Nereye götürüyorsun onu?
Binler,
Hadi.
Ne yapıyorsun?
Ona bir şans veriyorum.
binlerce insan ölürken biz bir kişiyi kurtarmaya çalışıyoruz. Aynen. Belli. O kol kesilecek.
Owen! Owen!
Bence.
Hey Owen, uyan!
Buradayım. Bunlar sıkar mı?
Tıbbi malzemelerin hepsini getir.
Ali, Ali!
Hayır, hayır.
Hey!
Yayı indir, sorun yok.
İndir şunu, indir şunu!
Alice kes artık. Yayı indir dedim sana.
Lan dur! Evet, ne oluyor?
Alice! Lev yayını indir. Sorun yok.
Ebe bu çocuklar kim?
K dokuz köpe-, köpeğin ismi mi?
Hayatını kurtardım. Bir bakabilir misin?
Bekle Alice.
Adı Yara.
Bu nasıl oldu?
Çekiçle. Ben yapmadım.
Onu yatıralım.
Hissediyor musun? Yara.
Hayır.
Temizleyip oturtmaya çalıştım.
Kemik parçalanmış. Kompartman sendromu.
E, ne demek o?
Kolunun kesilmesi gerek.
Eyvah.
O bir asker. Kolumu kesemezsiniz.
He.
Bırakırsak kangrene çevirir.
Ağrıyı durdurun yeter.
Ağrı durmaz o, o kol kesilecek.
Sana ne lazım?
Esas olarak testere, dikiş, pens, antibiyotik. Ama şu an bulmamız imkansız.
Bıçaklarımız var. Ateş. Kesip dağlarız.
Enfeksiyondan ölür. Bir liste yap. Hastaneye gidip gerekenleri alırım.
Gitmek bile bir gününü alır.
Sorun değil.
Eyvah.
Mesele sen değilsin Ebe. Onun birkaç günü yok.
Ya bizi oraya iki saatte götürürsem? Kurt Hastanesi değil mi? Batı yakasındaki.
Nasıl?
Köprü yaptık. Yüksekteler ve seli bu şekilde atlatıyoruz. Sizi de.
İki saat dayanır mı sence?
Sanırım evet.
Listeyi hazırla.
Bekle. Şaka mı yapıyorsun? Bu köprüler Scar'lara ait.
Arada bir küçük gruplar gönderiyorlar.
Duydun mu? Küçük gruplar.
Bu şakaya gelmez.
Lev.
Yani şu oyunda bir cephane ikmal noktası olmaz mı arkadaşlar? Ne? Bilmiyorum, anlamadım ki.
Abby. Abby. Hey.
Ne var?
Sen anahtarları mı çaldın?
Üzgünüm.
Biraz konuşabilir miyiz?
Konuş.
Niye böyle yapıyorsun? Bak bir anda çıka geldi.
Tamam.
Dün geceden haberi yok.
Bak ben... Dün gece umurumda değil.
Benim umurumda.
Hangisi?
Umarım ne yaptığını biliyorsundur.
Arkadaşların da kurt mu?
Evet. Mel orada olduğu için şanslıyız. Seattle'daki en iyi cerrahlardan biri.
Ne? Peki diğerinin adı ne? Adamın.
Owen.
Ne? Owen. Abby. Çok uzun binalara nasıl ulaşacağız? Köprü orada.
Şu patika şehir merkezine gidiyor.
Yol fışkıran suyun tam kenarında başlıyor. Bizi oraya götürürsen sonrası bende.
Bu köprüler bizi hızlı akıntılardan geçirecek mi?
Evet.
Hepsinden mi?
Evet.
Ve yalnızca birkaç saatte mi?
Yalan söylemiyorum.
Pekala.
Kurt, işte burada. Gitmemiz gereken bina o.
Tamam, gördüm.
Arkadaşına lazım olan şeyleri götüremezsek ne olur?
Biliyorum. Owen'daki aletlerle ameliyat yapmayı denemesi gerek. Suyun dışında kal. Akıntı seni kapıp götürür.
Biliyorum.
Yüzme biliyorsun, değil mi?
Evet ama atlamayacağım.
Özgüvenini sevdim.
Buradayım burada. <laughs> Nereye gideceğim? Dinliyorum. Su sesi güzel. Sesim gelmiyor mu yoksa?
Binanın tepesine çıkmanın yolunu bulun. Bu gökyüzü köprülerine geldin değil mi?
Evet.
Sence çok sıkar görecek miyiz?
Tamam.
Serafiler.
Aynen.
Senin için sorun olur mu?
Dün gayet iyiydim.
Evet ama onlar senin peşindeydi.
Hepsi peşimizde.
Lootlanacağız çünkü çatışma çıkarsa nanayı yeriz. Al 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 al. Hayırdır, oradan nereden gidiyoruz ya? Şuradan camdan. Tamam tamam, öfkelenme. Yanlış tuş, affedersin.
Cama dikkat et.
Biz hiçbir şeye dikkat etmiyoruz. Langır lungur gidiyoruz. Karşıya mı atlayacağız?
Ah siktir.
İyi misin?
İyiyim.
İdare eder.
Emin misin?
İyiyim dedim ya.
Cevabını aldın da.
Yüksek binana yaklaşıyoruz. Biraz zikzak çizmemiz gerekiyor. Ne zamandır kaçak yaşıyorsunuz?
İki gün.
Nereye gidiyordunuz?
Komşu kızı biz Sam ve Jo- James.
Bilmiyorum. Sadece uzağa.
üç yüz iki oturuyorum. Oturuyoruz.
Peşinde olmalarının sebebini söyleyecek misin?
Bu arada bizden başka birileri olduğunu bilmiyorduk.
Söyledim.
Korkunç insanlar değiliz.
Çocuğun kafasını kazıttı diye mi öldürmek istiyorlar?
Cidden.
Bana yasaktı. Kural buydu.
Komşu kızı, komşu kızı.
Kuralı çiğnedim.
Tanrım. Peki neden yaptın?
Bilmem.
Punk takıldın yani.
Tank derken?
Ne bileyim, kurallara uymayan bir tipe benziyorsun.
Ha.
Zula vardır buralarda değil mi arkadaşlar? Abo. Bu Zula'yı e, şifresini bulabilir miyiz acaba? He? Nasıl bulacağız onu?
Bak orada bir araştırsana sen abi Eli'ye. Ne zaman geçiyoruz ya? Bilmiyorum ki işte. Bu ilaç bulacak, oraya götürecek ondan sonra. Etrafta çıkmıyor ya. Bak sen de baksana bir şeye. İnternette bir araştırır mısın? İyi olur bir bak sen, ben de bakıyorum. Hmm. Kasanın rengi nasılydı? Bir dakika. Aa, buldun mu o kadar çabuk? Ciddi mi? Olabilir ama o iki, dört bir rakam eksik. Bu sekiz rakam. Bir dakika bir deneyeyim tamam. Baksana eksik o. Bir daha bak sen oraya. He, tamam. Bir saniye. Teşekkür ederim. O kadar çabuk nereden buldun sen onu? Hadi be. Helal olsun be. Esma tak diye buldu. Vay. Bring your own. Tabii şimdi yet- yet- bize yetenek geldi. Yeni silah mı geldi? Mermi geldi. Evet. Ne? Oha. Dur. Ne, ne oldu? Ne öğrendik? Pompalı mı? Tamam, teşekkür ederim. Bir dahasını takip edersin. Bir dahasını da sen bulursun inşallah. Gene çıkarsa karşımıza. Tamam. Oo, pompalı mermi üretiyoruz. Bayıldım bu işe. Şimdi oldu işte. Mermi sorunu kısmen çözüldü.
Bir dakika. Şimdi olay iyi de e, mermiler arası nasıl geçiyoruz? Dur hele dur. E bir dur, karıştırdık. Mermilerin arasından nasıl geçiyoruz? Bir dakika. Allah Allah. Otomatik mi geçiyor acaba? Amin amin. Allah bereket versin. Tabii ki. O mermiler arası nasıl geçiyoruz onu bulamadım işte ya. Dur bir dakika. Tamam.